Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün eğlence parkında görevleri yapacağız. Yani e, puan kazanacağız. Evet, şimdi ben e, jeton attım makineye. Şimdi başlayacağım işte arkadaşlar. Ya bir çıkın ya benim şeyimden. Çıkmıyorlar, sonra şöyle oluyor. kırk skor aldık arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar şeye gidelim mi? Buraya gelelim. Bu ikinci yıl dönümünde vardı. Şey, ama artık yok yani. Evet arkadaşlar şimdi o şu siyahları vurmuyoruz. Onlar eksi puan. Bir alamıyorum. seksen yedi puan aldım ya. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi burası deneme alanı gibi ama denemeden de değişik yani. Çok değişik bir yermiş. Arkadaşlar burada silahlar var. Şimdi burada yedi altmış iki kullanan silahlar var. Ben şöyle yedi altmış iki mermisini de alayım. Oh, ne oldu bana? Hı, tamamdır. yedi altmış iki mermisini al. Lazeri takalım şimdi arkadaşlar. Ve başlayalım.
Şimdi H S. Ha nasıl H S gitmedi? Ya arkadaşlar bir puan alalım. Şöyle takalım. Şimdi arkadaşlar düello yapacağım. Nerede? Düelloya davet edeyim.
Ulan Yusuf, ben seni nereden hatırlıyorum?
Ne? Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, böyle eğlence parkımız ve like atmayı ve abone olmayı lütfen.